Herkese yeni videodan selamlar arkadaşlar, ben Enes ve bugün sizler birlikte yeniden Pet Simulator doksan dokuz oynayacağız arkadaşlar. Bugün Pet Simulator doksan dokuzda klan kuracağız ama videoya geçmeden önce hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Çünkü kanalımız şu an on bin abone oldu arkadaşlar. Hepinize bu yolda bana destek veren herkese çok çok teşekkür ediyorum. En küçük destekten daha büyük desteklere kadar herkese sonsuz kez teşekkürler arkadaşlar. Bu yolda sizlerin desteği olmasa asla buraya gelemezdik. Şimdiki hedefimiz yirmi bin abone. Bu arada çoğunuz bilmiyor ama on bin abonede açıklayacağım bir Roblox Premium çekilişi vardı. Bu çekilişe hepinizin katılmasını istiyorum. Belki de çoğunuz yeni haberdar oluyorsunuz. Yorumlar kısmına bıraktığım linke tıklayarak o videoyu izleyin arkadaşlar. Çekilişe nasıl katılabileceğiniz orada gösteriliyor. Çekilişi haftaya açıklayacağım. Hafta içi bir günde açıklayacağım arkadaşlar. Sizlere onu Discord'dan duyuracağım açıkladığım halde. Hatta bir kayıt canlı bir şekilde canlı bir şekilde de açıklayabiliriz arkadaşlar. Ya da canlı yayında açıklarız. Hem sizlere daha iyi bir kanıt olabilir arkadaşlar. Çekilişe katılmak istiyorsanız bu videonun açıklamalar kısmına da koyarım. Yorumlar kısmına da o videonun linkini koyarım. O videoyu gidip hepiniz izleyin. Sonra gidin çekilişe katılın arkadaşlar. Evet, şu anki hedefimiz yirmi bin abone ve bu arada buradan Aprox'a çok teşekkür etmek istiyorum. Bugün klan kuracağız. Onun sayesinde kulu-, kuracağız. Çünkü on bin aboneye özel bana klan voucher hediye etti. Aprox'a buradan bir kez daha teşekkür ediyorum. Hazırsanız klanımızı kurmaya geçelim arkadaşlar. Birazdan klan kuracağım. Fakat klana girmek istiyorsanız birkaç ücretimiz ve birkaç şartımız var. Klana katılacaksanız arkadaşlar birazcık oyunda böyle hep oynamanız lazım ilk öncelikle. Klana giriş ücretlerimizi belirledik arkadaşlar. Klana girerken elli k elmas bağışlıyorsunuz klana ve onun harici her gün yirmi k elmas daha vereceksiniz. Şu anlık ücretler böyle. Klana katılmak isterseniz Discord sunucuma gelebilirsiniz. Açıklamalar kısmında Discord sunucumun linki var. Oradan katılın ve bana ulaşın arkadaşlar. Yetkililerimize söyleyebilirsiniz. Onlar bana iletir sizin mesajlarınızı. Yani yetkililerimize yazabilirsiniz. Suskun'un klanına katılmak istiyorum diye yazarsanız çok mutlu olurum. Bu ücretleri karşılayabileceksiniz, yazabilirsiniz. Ücretler zamana göre değişiklik gösterebilir. Onları da sizlere duyuracağız zaten. Klanımızı hazırsanız gelelim açalım abi. Şurada bir tane ödülümüz var. Şu an o dikkatimi çekti. İlk önce bir bunu toplayalım. Şu an yüz on iki k elmasım var. Güzel bir klan açmayı istiyorum arkadaşlar. Şimdi şuraya geldim. Klanlara tıkladım. Şu an arkadaşlar U-Traveler'ın klanındayım. Benim bir arkadaşımın. Fakat bundan şu an çıkmam gerekiyor. Çünkü kendi klanımı açacağım. Buradan kusura bakmasın ama çıkıyorum. Hem yer boşalmış olur. Onun da işine yarayabilir. Şimdi klan oluşturacağız. Hemen şöyle bir klan ismi girmek istiyorum arkadaşlar. Maksimum dört yapabiliyoruz. Susk mu yapsak abi? Ya da S S K N. Evet, bu daha iyi olur sanki. Bence Bu en iyisi arkadaşlar. Yani suskun oldu sanki en iyi böyle anlaşılıyor. Yani sus yapsak olmaz. Sus yapsak hiç olmaz. Bence en iyisi bu. Yani sesli harfler yok. Sadece sessiz harfler. Şimdi buradan şunları çevirmemiz lazım. Bize güzel bir şey lazım arkadaşlar. Bunlar bayağı kötü. Mesela bu da kötü. Bu biraz güzel aslında ama ben daha güzel bir şey bulmayı hedefliyorum. Böyle bizi yansıtacak, benim kanal şeyim falan, onu yansıtacak güzel bir pet bulmak istiyorum arkadaşlar. O yüzden ben bunu bayağı bir çevireceğim. Güzel bir şey bulduğumda da durduracağım ve olmazsa klanı açarız zaten o şekilde. Şu anlık güzel bir şey gelmiyor arkadaşlar. Güzel bir şey gelsin. Dediğim gibi klana katılmak istiyorsanız, ücretleri karşılayacaksanız kesinlikle bana Discord'dan ulaşın arkadaşlar. Klanımızın kişisini de arttırırız, giriş kişisini falan. Yani çok sade bu. Yani kitap falan, bu da sade. Böyle güzel bir pet olsa aslında süper olur ama şu anlık güzel bir şeye denk gelemedik. Böyle sarı, böyle kırmızı. Benim Roblox karakterime benzese böyle kırmızı, siyah falan. O tür bir şey yapsak çok iyi olur aslında. Şöyle bakıyorum. Aslında bu havalıymış ama ben huge pet istiyorum açıkçası. Böyle normal pet istemiyorum. Ama duruma göre bakacağız abi. Şu an çevirmeye devam ediyorum. Güzel bir şey gelsin diye. Hmm. Abi bu nasıl? Neyse biraz daha çevirelim. Bu arada onu da unutmuş oluruz. Burada I D ile de bulabiliriz ama ona şu an hiç uğraşamayacağım. Olmazsa yani güzel bir şey kaçırırsam o I D'ye kayıttan bakıp onu bulurum. Hmm, çok sade ya. Böyle daha güzel bir şeyler bulmak istiyorum. Aha da bu. Evet. Bu neydi? Titanic Fire Dragon muydu adı? Bence bu bayağı güzel arkadaşlar. Bu sonradan değiştiriliyor mu bilmiyorum ama bize de uyar bence bu. Clan Description'a da abi Suskun Roblox on K özel yazalım arkadaşlar. Sizler de katılabilirsiniz. Belki Türkçe karakter kabul etmez, o yüzden özel yazacağım arkadaşlar. Ve klanımızı açıyoruz hazırsanız. Tıklıyorum ve klanımızı açıyoruz abi. Evet, bunu ben şu an satsam en az bir iki milyon elmas eder ama ben maalesef klan açtım. Gitti. Evet, şu an klanımız burada arkadaşlar. Manage diyelim. Bakın klan level bir M. Sonra abi member slot elliye kadar çıkarabiliyoruz. Ben buna basarım abi. Sonra official slot, yani klan yöneticisi. Top klanlara bakarsak da bu şekil. Bizim aha bizim fotomuzda klanlar varmış. Yani tahmin etmiştim çünkü çok güzel duruyor. O yüzden diğer klanlar da almış olabilir arkadaşlar. Ama şu an küreselde bir tane var. Biz de küresele kasacağız. O yüzden sizler, sizleri buraya alacağım zaten. Özellikle çok elmas bağışlayabilecekleri alacağım. Bunu yükseltince ne oluyor acaba?
Neyse. Buradan da insan invite'leyebiliyoruz arkadaşlar. Şu şekilde sizin adınızı girip invite'leyebiliyorum sanırsam. Şu anlık o şekilde. Yani klanıma katılmak istiyorsanız bana kesinlikle Discord'dan ulaşın. Klan olarak çok güzel şeyler yapacağız. Zaten bu oyuna güncellemeler gelir. Klanlara güzel özellikler gelir. Belki klan sahipleri elmas falan kazanır. Belki klanlara özel turnuva falan gelebilir. Yani güzel şeyler illa gelecektir arkadaşlar klanlara. O yüzden klanıma gelebilirsiniz. Hem de günlük yirmi k elmas bayağı bir düşük yani. yirmi k elması V I P'de on beş dakikada çok rahat kasarsınız diye düşünüyorum. Yani on beş dakikanızı ayırsanız benim klanda kalabiliyorsunuz ve on beş dakika hiçbir şey. Zaten bu oyunu çoğunuz saatlerce oynuyor, günlük iki üç saat, beş saat, belki daha fazla. Yani çok fazla oynayanlar var. Özellikle elmasınız fazlaysa gelin arkadaşlar klanıma. Hepiniz davetlisiniz diyorum. Klana gelmek için zaten sadece günlük yirmi k bağışlıyorsunuz. Bir de girerken elli k donateliyorsunuz. Bu kadar basit diyorum. Şimdi ben bir diğer klanlara bakalım. Acaba yetişebilir miyiz? Ne kadar yüksekteler? Hmm, on M. Şimdi dokuz M bağışlarsak, hatta on M diyeyim. Küresele gire-, girebiliyoruz arkadaşlar ve çok iyi olur eğer girebilirsek. Ama bağışlayabilir miyiz acaba o kadar? dokuz milyon. Bilemedim. yirmi K yirmi K bile abi biz yavaş yavaş bağışlarız diye düşünüyorum. Hatta ileride artar bu zaten, belki daha çok bağışlayanlar da girebilir. Yani eğer çok talep olursa yirmi K değil, böyle açık arttırma gibi yaparız. En çok verebilenleri alırız. Ama zaten çok talep olacağını sanmıyorum. Sizler de klanıma gelebilirsiniz. Tabi belli de olmaz arkadaşlar. Evet. Burada ne var be? Evet, bunların hepsi satılmış. Evet, bugünlük bu kadardı arkadaşlar. on bin abone olduk şu an. Çok iyiyiz. Çok mutluyum. Bir sonraki hedefimiz yirmi bin abone olmak arkadaşlar. Dediğim gibi Roblox Premium çekilişine katılmayı unutmayın. Yorumlarda, açıklamalarda o videonun linki var. O videoya tıklayın. Hepiniz izleyin arkadaşlar. Bu videoluk bu kadar olsun. Bir sonraki Pet Simulator doksan dokuz videosunda, yani büyük ihtimal yarın tekrardan görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.